Psikoteknik raporu, uluslararası veya yurt içi yük, yolcu veya eşya taşımacılığı yapan tüm ticari araç sürücülerinin her 5 yılda bir almakla mükellef oldukları bir rapordur. Ceza puanı aşımı, hız ihlali, ışık ihlali, alkol ve uyuşturucu maddelerin etkisi altında araç kullanma, aday sürücülük esnasında kusurlu davranışta bulunma gibi ihlal durumlarında ehliyetine el koyulan adayların da psikoteknik rapor alması gerekmektedir. Psikoteknik raporu, Sağlık Bakanlığı tarafından yetkilendirilmiş kuruluşlar aracılığı ile kişinin zihinsel ve psikomotor yetenek düzeylerinin psikolog ve simülatör eşliğinde değerlendirmesi neticesinde verilir.